Evet, devam edelim 7. soruya. Limit x 3'e giderken fx bölü 2'nin cevabını 2 olarak vermiş. Bu ne demek o zaman? Limit x 3'e giderken fx bölü 2'deki 2'yi karşıya attık. 4'e eşdeğer. Ne sorulmuş? 3 çarpı fx artı 1. Yani burada x yerine 3 koyduğunuz zaman şuna dikkat edin. Limit x 2'ye giderken fx artı 1. Bakın buraya koyduğunuz zaman 3 yaptı. Burası da 3 yaptı. Bu da 4. O halde bunu 3 çarpı 4 yani 12 olarak bulabiliriz. Cevap E şıkkı. 8 ile devam edelim. Şunu birazcık yukarıya alalım. Fx eşittir x küp eksi 2x kare artı ax artı 1 olmak üzere limit x 1'e giderken fx ile limit x 2'ye giderken fx birbirine eşit. Yani bir x yerine 1 koyalım. Bu polinom fonksiyonu olduğu için direkt yerine 1 koyabilirsiniz. Çünkü polinom fonksiyonlarda sağdan soldan limitler her zaman eşit. Yani her noktada limiti vardır. 1 koyduk öncelikle. Yani f1'i buluyorum. 1 eksi 1'in küpünden 1 geldi. Eksi, şöyle yazalım isterseniz. Kafanızda soru işareti olmasın. A çarpı 1 artı 1 eşittir. Bir 2 koyalım. 2'nin kübü eksi 2 çarpı 2'nin karesi artı a çarpı 2 artı 1. Şu birler birbirini götürdü. Bakın burası 8. 2 çarpı 4'ten bu da 8 götürdü. Bu kısım şurada bir a var. Burada bir 2a var. O zaman soldaki a'yı karşıya atarsam sağda bir a kaldı. Burası nedir? 1. Bu kısım 2. 1'den 2'yi çıkardık. Eksi 1. O halde cevabımız eksi 1 olarak gelir. Yani B şıkkı. 9. soruyla devam ediyoruz. Dik koordinat düzleminde y eşittir fx fonksiyonunun grafiği aşağıdaki gibi verilmiştir. Buna göre fx fonksiyonunun birkaç tane nokta verilmiş. Apsisli noktalardaki var olan limitleri toplayalım. Bakın eksi 5'teki limit, buranın boş olması, önce mavi yapalım yine. Grafik kırmızı verilmiş. Önemli değil. Çünkü sağdan ve soldan limitlerimiz ikisi de eksi 2'ye götürüyor. O zaman buradaki cevap eksi 2. Eksi 4'te ne var? Bu kısım 0. Eksi 3'te bakın var olan limitler demiş. Eksi 3'te soldan 2'ye eşdeğer ama sağdan geldiğim zaman 4'e eşdeğer. Demek ki limit yok. Eksi 2'de yine 0. Eksi 1'deki limit eksi 3. 0'daki limitimiz bakın 0'da nerede kesmiş? Eksi 2'de. 1'de 0 ve 2'de yine sağdan ve soldan birbirine eşit ve bu nokta bu da 4'e denk gelmiş. Buraya 0 demiştik. Toplayalım bunları. Toplamı sorulmuş. Eksi 2, eksi 3, eksi 2. Şurada bir 4 var. Bu 4 şu eksi 2, eksi 2'deki 4'ü götürecek. Bir tek eksi 3 kaldı. O halde cevabımız B şıkkı olarak gelir.
Evet, 10. sorumuzda devam ediyoruz. Limit x 2'ye giderken x çarpı f kare x eksi 1 eşittir 17 verilmiş. Bir kere şurada bir değişken olmadığı için bu eksi 1'i karşıya hemen artı 1 olarak atabilirim. Yani limit x 2'ye giderken x çarpı f kare x eşittir 18. O halde x'in 2 olduğunu düşünerekten limit x 2'ye giderken f kare x'i 12 kere f kare x 18 olduğuna göre burası 9 olacak. Şimdi burada birkaç tane şey var arkadaşlar. Şimdi ne olabilir? Limit x 2'ye giderken fx'im 3 olabilir. Limit x 2'ye giderken fx'im eksi 3 olabilir. X'in de karesi 9. Ama limiti var demiyor fonksiyon. Yani şöyle bir şey olabilir mesela. Limit x 2'ye giderken sağdan cevabı 3'tür. Ya da eksi 3'tür. Önemli değil. Ama soldan cevabı fx'in eksi 3'tür. Mesela bunun da karesini alırsınız 9. Bunun da karesini aldığınız için 9 olduğu için 2'ye giderken f kare x yani f karenin limiti olabilir ama fx fonksiyonu kendi başına bakın burada sağ ve sol farklı olduğu için limiti olmayabilir. O halde 2 noktasında mesela eğer bunlar limiti varsa x ve 3 ve eksi 3 ise yani 3'e 3 koyarsam ya da eksi 3'e eksi 3 koyarsam cevap 9. Ama limiti olmadığı için böyle bir eşitlikten yani şu durumu gözetirsek eğer limiti olmayabileceğinden birinci öncül için kesinlikle dediği için doğru diyemeyebiliriz. Bunu unutmayın. Yani aslında grafik şöyle bir şey arkadaşlar. Bakın hani aklınıza daha iyi yatsın diye gösteriyorum. Çünkü çok basit bir soru olmamış. 2. Mesela şöyle bir şeydir. Buralarda. Burada da böyle bir şeydir. Şurası eksi 3'tür. Sağdan 3'tür. Soldan da eksi 3'tür. Limiti yoktur 2'de. Onun için bundan bahsedemeyiz. F üzeri 4x demiş. Limit x 2'ye giderken bu ne demek? F karenin karesi. Karesi 9 ise bir daha karesini alırsam bu da 9'un karesinden 81 olacak. Doğru. Şimdi eğer 3. öncüle geldim. 3 ve eksi 3 ise ikisinin de mutlağı 3 olacağı için doğru. Şimdi bunu şöyle yapalım. Uzun uzun çözelim. Limit x 2'ye şu an burası üzerinden yapıyorum. Mutlak değer fx zaten sağdan giderken 3'tü. Mutlağını aldım 3 oldu. Eğer soldan geliyorsam fx'in mutlağını alırsam bu sefer de eksi 3'ten 3 olacak. Mutlağı her türlü 3 çıktığı için 3. öncül de doğru olmuş oldu. Yani bu sorunun cevabı D şıkkı 2 ve 3 olacak.
Geldik 11. soruya. Belki gözükmez diye küçültüyorum. Aşağıda <clears throat> eksi 5 ve 5 açık aralığı da burada 2'yi çıkartın demiş. Bakın şurası boş olduğu için 2'de bir tanım yok. Burada tanımlı, burada tanımlı. Ama şurada herhangi bir tanımlı nokta yok. Onun için 2'yi çıkartmış. Ek fonksiyonun grafiği birim kareyle ayrılmış dik koordinat düzleminde gösterilmiştir. Buna göre f fonksiyonu ile ilgili x eşittir 2 için limiti yoktur. 2 noktası birim kareydi değil mi? Şey yapmayalım, evet. 2 noktasında limiti 2'dir arkadaşlar. Yani sağdan ve soldan her ikisi de 2. Şunları maviyle yapalım. 2 noktasında 2. Çünkü sağ ve sol limitleri 2. Yani f2'nin olup olmaması limit için bizim için önemli bir şey değil. O halde bir yanlış. 2'ye geleceğim. Öncelikle 3. öncülde x 3'e giderken dediği için daha kolay gözüktü gözüme. X 3'e giderken limit. Bakın limit dediğim zaman şuraya bakıyorum. Sağ ve sol kaçtır burası? 4 olarak gelecek. F3'ün değerine bakın, F3 burası. Bu 1'e eşdeğer. 4 artı 1'den 5. O halde 3. öncülümüz doğru. Şimdi 2'ye bakalım. Limit x a'ya giderken fx eşittir fa eşitliğini sağlayan a tam sayılarının sayısı 6'dır denmiş. Bakalım. Mesela nerede var? A tam sayı, bunu unutmayın. Eksi 5 ile 5 aralığında. Nerede var? Burada var. Yani burada bir kopma yok. 4'te var. Eksi 3'te var ama burada zaten limit yok. Eksi 1'de var. Şöyle bir yazalım. Eksi 4 sonra unutmayalım. Eksi 3, eksi 1, 0, 1. Bunları da aldım. 2 de yok. Çünkü burada FA yok zaten. Yani F2 değeri yok. 2'yi de atladık. 3'e bakıyorum. Hayır. Burada F1'i zaten az önce, pardon, F3'ü 1 bulmuştuk ama limitin 4 bulmuştuk. Bu eşitliği yine sağlamıyor. 3'ü de geçtik. Bir de 4 de var şuradaki. Yani 2, 4, 6 tane o halde ikinci öncülüm de doğru olmuş oldu. Cevap D şıkkı olarak gelir.